Merhaba. Bu videoyu Karloş'la birlikte çekiyoruz değil mi anneciğim? Birlikte video çekiyoruz çünkü ben videoyu çekmek için oturdum. Karloş uyandı geldi. O nedenle birlikte çekmeye karar verdik. Bugün ne çekeceğiz? Bebek ıvır zıvırları. Bebek ihtiyaçları mı? Kesinlikle değil. Bebek ihtiyaçlarının hepsi tamamlandıktan sonra daha da ne alabilirim diye araştırırken bulup aldığım ıvır zıvırlar. Bunları hep Türkiye'den getirttim. Annemler de arada hediyeler falan da almışlar. Onlar ne bilmiyorum. Onları da göreceğiz. Başlayalım mı anneciğim? Mesela böyle bir şey. Bu ne? Bu banyo için. Bizim banyo için kullandığımız ne denir onlara? Böyle geçirmeli kumaş şeyler vardı fakat paramparça oldular yıkan yıkan. Bu da böyle. Bunun içi hep böyle pofuduk, gördün mü annem? İçi böyle pofuduk pofuduk beyaz. Yumuşacık duruyor. Çabuk kuruyormuş diye duydum, okudum yorumlarında. Bunu 3 farklı pozisyonda kullanabiliyor musunuz? Bebeği dümdüz yatırmak için, bebeği içine koyup yatırmak için, bir de bebeği oturtmak için. Biz oturtmak için olanını kullanmayı düşünüyorum. Çünkü Karloş oturmaya başladı değil mi anneciğim? Bunun için oturacağız değil mi annem banyoda? Bu birinci öğemiz. Sonra bunun içinde neler var acaba? Şimdi bu kendisi de bir ürün. Valiz düzenleyici olarak aldım ben bunu. Çocuk doğduktan sonra özellikle çok ihtiyaç olacağını düşündüğüm için valiz düzenleyici aldım. Kendim aldığım bir pantolon çıktı. Bu başka bir konu. Onu ayıralım. Bu ne? Bu ne anne? Oo. Bu ıslak mendil gibi gözükebilir ama aslında içinde kirli poşetleri var. Çöp poşetleri var. Böyle içinden çöp poşeti çıkıyor. Çantaya bunu atmayı planlıyorum. Bebişin altını aldıktan sonra kirli bezleri içine koymalık, koku geçirmeyen bir çöp poşetiymiş. Rossmann'larda satılan bir marka. Bütün zaten aldıklarımın linkini bulabildiklerimi aşağı koyacağım. Gördün mü anneciğim? Bu da başka bir video konusu. Bibs almışlar bize. Bibs'lerin birini kullanıyoruz biz, bir numaralısını. 6 aya gelince ikinci numaraya geçiliyor. Anneciğim baksana emzik almışlar. Carlos da 6 aylık olmak üzere, az kaldı. Evet. Koruyucu aldım. Yavaş yavaş hareketlenmeye başlarsa daha erken tabii ama bir daha Türkiye'ye ne zaman gidilecek mantığıyla sehpa yanlarına çarpmaması için koruyucu plastik 4 adet. Bu nedir? Bu ne ya? Ha. Ay anneciğim bak. Bu parmak diş fırçası ama uyduruk gibi duruyor ya. Ben buna emin olamadım. Bir deneyelim. Parmak diş fırçası. Şöyle bir şey.
Koruyuculardan bir tane daha almışım. İki tane almışım. Aa, Oy Oy markasından iki kaşık. Bir tane set alınmıştı bize hediye olarak ama fazladan kaşığa ihtiyaç olur diye iki tane daha kaşık aldım. Gri ve gül kurusu rengi mi acaba bu? Annem bu ne biliyor musun? Bu içine meyve koyulup çocuk böyle ağzıyla bastırınca eminince meyvenin suyunun geldiği bir şey. Anne bu senin için. Ay evet evet. Bu ne ya, çok minikmiş bu. Bu bir derece ölçer olması lazım. Ama aşırı minikmiş ya. Böyle bu kadar minik gelmesini hayal etmiyordum. Kaç para verdik? 200 küsur verdik. La şu ne? Bu kadar. Pil gibi bir şey. Aa, çok komik. Ben şok. Oo, annem bu ne? Ha, bunların hepsi bu organizatörün içinde herhalde. Evet. Sadece şunlar ayrı. Bu da bana ait ayrı. Bunların hepsi bu valiz organizatörünün içinde. Bunu da aşağıya koyarım. Bir tek bunlar farklı mı? Emin olamadım. Bir de dolap içi düzenleyici çağırmıştım. Bunlar onlar olabilir. Evet, bunlar dolap içi düzenleyici. Karloş'un kıyafetlerini, atletlerini falan filan böyle ayrı ayrı koyabilmek için böyle bir şey aldım. Dolapların içinde düzenleyebilmek için. Okey. Bunlar demek ki ayrı. Bitti mi? Biter mi hiç? Biter mi hiç? Anneciğim. Oo. Böyle bir şey aldım. Ay, annemler de hediye almışlar. Böyle bir şekilleri bulup atmalık oyuncak almışlar Karloş'a. Annem bakar mısın? Şekillere bak. Tam senin yaşına uygun. Şu anda yaşına uygun değil ama olunca kullanmalık değil mi anneciğim? Şekiller, renkler. Oo. Ben bunu aldım. Bu şey termos çantası olarak kullanmayı hayal ettim. İşte biberonu, termosu falan ayrı koyarım. Çünkü kıyafetlerin içine doğru koymak pek mantıklı gelmedi bana. Şöyle <laughs> bebek çantasının içine atarım diye hayal ettim. Böyle bir şey. Sonra oy, kitap almışlar annem bize. Karloş kitapları çok seviyor. Annem. Bir zamanlar Dani adında annesi ve iki abisiyle gölde yaşayan bir ördek yavrusu varmış. Bakar mısın ördek yavrusuna? <gasps> Oo, bunu yemiyoruz. Hayır, kitap okuyoruz.
Evet bak, ördek yavrusu. Evet, devam edelim. Ha, böyle bir şey aldım. Bu kopça. Bunu bebek arabasının o tuttuğunuz yerine takıyorsunuz. Böylece aldığınız poşetle ya da bebek çantasını falan üzerine takabiliyorsunuz. Çünkü bir defa bir yerlere gittim, onları takacak bir yer aradım açıkçası. Her defasında bebeğin altındaki seleğe koymak çok zor geldi. O yüzden böyle bir şey aldım. Ha, bu da biberon kurutucusu diye geçiyor. Gene aşağıya linkini bırakırım. Şu şekilde biberonları sterilizeden ya çıkardıktan sonra ya da yıkadıktan sonra üzerine böyle takmalık. Çok mantıklı. Çünkü böyle içi hep böyle buharlı buharlı falan kalıyor, nemli kalıyor. Kullanacağım. Bu bence işe yarayacak bir ürün. Fiyatı da uygundu diye hatırlıyorum bunun. Oy, bir kitap daha almış bize anneanne teyze. Bakalım annem, taşıtlar. 0-6 yaş. Araba, otobüs. Oy, bu resimler senin için çok büyük sanki annem. Oo, tren, çuf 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 anneciğim. Tam senlik minnak kitap annem. Biraz yaslanıp okumak ister misin? Devam ediyoruz. Bu benlik bir şey gene. Bu gene benim siparişim. <laughs> Böyle bir şey aldım ama yani bu çok çingenlik oldu aslında. Bu nasıl açılacak da onu da düşünemiyorum şu an. Ay, çok tehlikeli bir şey gibi duruyor bu be. Nasıl açılacağını da bilemedim. Ha şöyle <laughs> çok kolay bir şey açılması. Bu buharda sebze pişirmek için aldım. Tencerenin içine koyuyorsunuz. Kapağı kapatıyorsunuz. Buharda sebze pişmiş oluyor. Bunu o buharlı makineleri almamak için, 2000 lira vermemek için aldım ama kullanışlı mı kullanışlı mı değil mi kullandıktan sonra göreceğim. Çok uygun bir fiyat olduğu için çöpe de gitse sorun değil mantığıyla aldım. Deneyeceğim, işe yararsa 2000 lira vermeye hiç gerek olmadan 30 liraya işi halletmiş olacağız. Bu da benim. Kendime de bayağı bir şey almışım yani. Bu tarhana galiba. <laughs> Neyse, bu da senin anneciğim. Bunu herhalde anneannem yolladı. Orada ona buradan sevgilerimi gönderiyorum. Bu tarhana büyük ihtimalle. Bu da benim. <laughs> Evet, bunlar ne? Bu annem yolladı, cam rende. Şimdi yavaş yavaş ek gıdaya başlayınca işimize yarayacak. Ha, buna gelirsek eğer. Bu bence mantıklı bir ürün ya. Bilmiyorum. <laughs> Alanınız var mı acaba? Şimdi mama hazırlıyoruz ya. Derecesine ben hiç emin olamıyorum. Eşim benim soğuk yaptığımı söylüyor. Ben onun sıcak yaptığını söylüyorum. O yüzden böyle hani kafelerde falan cappuccino falan yaparken böyle sütün derecesine bakarlar ya. Onlardan satın aldım. Böyle süte daldırıp derecesine bakacağız güya. Bilmiyorum. Umarım işe yarar bir şeydir. Çok da uygun fiyatlıydı. O yüzden çok emin değilim. Umarım işe yarar. Anneciğim. Oo.
Ha, ve en önemli konu çöp torbası. Çünkü korbel çöplerimiz var bizim ve onların çöp torbaları çok önemli ama onlara muadil bir Türk markası buldum. Deneyeceğiz. Umarım bu da koku geçirmez. 3 paket de bunlardan aldım. Ve ay bir kitap daha çıktı aradan. Zıt kavramlar. Bunlar çok büyük bizim için. Zıt kavramlar. Açık, kapalı. Ay annem sen bunları anlarsan. <laughs> Evet. Selam. Biz bir ürünü çekmeyi unutmuşuz. O yüzden araya girip hemen bunu çekmek istedik. Karloş da değil mi anneciğim? Çünkü ilginç bir ürün değil mi annem? Evet. Bunu bir arkadaşımın tavsiyesiyle aldım. Pure Project diye bir marka. Gönderi de çok güzel yapmışlar. Önüne bir not koymuşlar mesela. Ve böyle içini güzelce paketlemişler. Değil mi annem? Bu böyle bir ürün. Popo spreyi diye geçiyor. Bebişin altı çok kapalı kalıyor ya. Onu böyle ferahlatmak için ve temizlemek için kullanabiliyor. Temizleme ve rahatlatma popo spreyi adı. Ve içinde aloe vera var. Aşırı da güzel kokuyor. Ay, çok güzel kokuyor. Değil mi annem? Bununla birlikte bir tane asuman çikolata kaplı fındık kremalı gofret yollamışlar. Gofrete bakar mısın? Kaliteli bir gofret yollamışlar. Böyle bildiğin siyah kutuda bir gofret. Ve içinden bir sürü küçücük şampuan, bez kremi, baby bebek balmı ve vücut losyonu çıktı. Ve Karloş'un oynamak isteyeceği böyle böyle kli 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 şeyler değil mi anne? Evet. Bu kadar. Bitti alışverişimiz bu kadar. Ivır zıvırlarımız bu kadardı. Hepsinin linkini eğer ben bu videoyu editleyebilirsem, YouTube'a koymaya karar verirsem ve hala onlar Trendyol'da duruyorlarsa hepsini aşağı koyacağım. Bulabilirsiniz. Değil mi anneciğim? Mutlu olduk mu annem? Mutlu olduk mu güzel kızım benim? Benim mutlu olduk mu anneciğim? Hangisini en çok sevdik anne? Bu anneciğim, bu mu? Tamam. Oo, kartal gelmiş. Dani bağırarak hızla kanat çırpmaya başlamış. Ama kanatları yeterince güçlenmediği için hızlı yüzememiş. Annem, korkunç bir kitap galiba bu.